Herkese merhaba. Projemizin adı Hapmatik'tir. Bu sunum ve videoda Hapmatik hakkındaki tüm detayları size anlatacağız. Hapmatik, hasta, yaşlı ve unutkanlık sorunu olanların ilaç ve hap saatlerindeki unutkanlık sorunlarını çözmeyi hedeflediğimiz bir projedir. Peki bu proje nasıl bir yöntem edinilerek bu şekilde ortaya çıktı derseniz, bu proje uzman kişiler tarafından yapılan araştırmalara göre edindiğimiz oranlar sayesinde bu tip hap saatlerinde unutkanlık ve hap saatlerinde yanlış hap kullanımı hakkında bir sürü bilgi ve oranlar elde etmekteyiz. Bu oranları hepsini gideremesek de bir çoğunluğunu giderebileceğimiz bir projeyle karşınıza çıkmak istedik. Bu projemizin aynı zamanda tabii güncellenebilir tasarımı da olacaktır. Güncellenebilir tasarımdan kastımsa çok amaçlı bir şekilde bir kitaplık vesaire gibisinden de ürün pazarından aldığınız gibi istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz bir ürün olacaktır. Ürünümüzün her şeyine karar verirken literatür araştırmalar da yaptık elbette. Benzer ürünlerle karşılaştık ama bu ürünlerin sadece alarm özelliği olduğunu gördük. Bizim projemiz hem işitsel hem de görsel şekilde size hapın nasıl kullanılacağını, kaç tane alınacağını anlatacaktır. Alzheimer gibi hastaların, yaşlıların yakınlarına bildirim gönderecektir hap alınmadı diye. Hedef kitlemiz hasta, yaşlı ve unutkanlık sorunu olanlardır. Projemizin uygulanacağı alanlar hedef kitlenin ihtiyacını karşılayabileceğini yaptığımız bazı araştırmalarla görmüş bulunmaktayız. Projemizin kontrolü bir telefon uygulaması üzerinden gerçekleştirilecektir. Uygulamadan Wi-Fi'dan bu cihazınıza bağlanacak ve istediğiniz açıklamayı, istediğiniz hapı, istediğiniz saatleri ekleyebileceksiniz.